Oğlum var ya Ceyhun, sen bu işin erbabısın ya. Yine tam isabet.
Oğlum bırak şu telefonu, daha bir sürü yere uğrayacağız ya. İşimiz gücümüz var. Sen bu parayla yine bu işlere mi girdin yoksa?
Ya 2 dakika bekle Allah aşkına ya. Ya şurada para basıyorum kardeşim, anlıyor musun? Para basıyorum. Bak dün gece ne oldu biliyor musun? Yatmadan önce biraz para attım. Sabah bir kalktım, bam. Böyle yukarı yukarı nasıl vuruyor görmen lazım. Beraber buraya geldik ya, yoldaydık. Biraz daha para attım. Al sat, al sat yapıyorum. Bingo ya.
Bingo. Bingo ya. Oğlum sen akıllanmazsın yemin ediyorum ya. Bak yine kaybedeceksin en sonunda.
Senin karşında kim var biliyor musun?
Kim var?
Trader var kardeşim. Sen anlamını bilmezsin. Biraz cahilsin bu konularda, söyleyeyim. Uzman bir yatırımcı demek.
Ya oğlum Allah aşkına ye şu simidini gidelim, bir sürü işimiz gücümüz var ya.
Bunlar son simit yiyişlerim bu arada, haberin olsun.
Göreceğiz.
Çok üzücü gerçekten.
Ne oldu?
Ne oldu?
Çok üzücü dedin ya.
Ha, ben onu dışımdan mı söyledim ya? Hiç fark etmedim. Tülin Hanım'la Doğan Bey'i düşünüyordum. Onlar da tanıştıklarında bizim yaşlarımızdalarmış. Kim bilir hayata ne umutlarla başlamışlardı. Bir gün başlarına böyle bir trajedinin geleceği akıllarının ucundan bile geçmemiştir.
Evet öyle.
İşte tam da bu yüzden gelecekten çok korkuyorum. Kim bilir bizi neler bekliyor.
Bence bizi güzel şeyler bekliyor.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Emin değilim. Ama umutla yaşamak her zaman işe yarar. Bunu biliyorum.
Diyorsun.
Diyorum. Var mısın iddia?
Sen seviyorsun bu iddia işlerini.
Seviyorum evet. Bundan 5 sene sonra sen de ben de çok mutlu olacağız.
Umarım. Ben bunun için iddia kaybetmeye razıyım.
Saatlerimizi ayarlayalım o zaman. Bundan tam 5 sene sonra bugün buluşuyoruz. Tamam.
Tamam. Heh, çıkıyor.
Kimle konuşuyor acaba?
Bilmem, çantayı aldığı adamla olabilir mi?
Olabilir. Hazır mısın?
Hadi hadi, gözden kaçırmayalım.
Karavanla yolculuk edecek demek ki.
Benim de en büyük hayalim ama.
Vallahi bu işler için çok para lazım.
Bir gün neden olmasın?
Bunların işi uzun galiba.
Yani öyle bütün kataloğa bakacak bir hal yok bence. Vardır kafasında bir model.
İnşallah. Yoksa işimiz iş. Ağaç olacağız burada.
Sen erken paydos ver istersen ben bakarım adama.
Olmaz. Anca beraber kanca beraber.
Biz seninle nasıl rekabet edeceğiz ya?
Niye? Ne oldu ki?
Yani iyi bir ekip olduk ya. O açıdan diyorum.
Ha. Doğru. Ama belki rekabet etmemize gerek kalmaz. Yani ikimiz de bu yarışı kazanabiliriz. Belli mi olur?
Umarım.
Ben şey yapayım o zaman, fotoğraf çekeyim. Aldı galiba.
Öyle görünüyor.